Doberman. Motor Doberman. Yapmayın çocuklar şunun bir havası yok ya. Vallahi gülüyoruz biz buna ya. Ve aralardan geçmek için yapıyorsunuz bunu. Kapatayım aynaları da aralardan geçeyim. Al geçtin aralardan. İyi oldu mu?
Başkanım! Patlıyorduk başkanım!
Abi bende kas yok, çok gaza da gelmek istemiyorum ama.
Aynen, Yok yok, kas yok, hiç şey yapma. Zaten uzun da
Bir akşam alamadım da.
Kasadan dolayı uzun da bu biraz önüne gidiyor da yüz altmıştan sonra. yüz altmışa kadar ama imkanı yok.
Şey,
Bir de benim lastikler de soğuk.
Abi geldiler abi.
Ha tamam tamam, şaka şaka şaka. Şaka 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 şaka. Gelme!
Yok bir şey yok, yok yok yok, hayır hayır. Hayır hayır yok bir şey yok. Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Kanka çok kötü oldu ya.
Sen geç karşıya, sen eğletmiyorum.
Karşıya nereye geçeyim abi?
Sen serbestsin, sen istediğin yere gidebilirsin.
Ha eyvallah abicim, sağ olasın.
Sat gitsin, sat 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 sat. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Çek çek şuraya çek.
Bir şeyin var mı?
Yok bende bir şey yok tabi. Sende bir şey var mı abi?
Yok, bakacağım.
Geç bakalım abi.
Baba sende bir şey yok.
Yok yok bende bir şey yok.
Bir şey var.
Bende bir şey yok. Kusura bakma abi, ben sağa geçeceksin sandım, girdim oradan da. Dokundum da bir iki.
He tamam, şuraya gelmiş.
Kapıda bir şey yok değil mi?
Yok.
Yok hayır.
Yok yok tamam.
<laughs> Kusura bakmayın ya, ben sağa geçiyorsun sandım, o, o yüzden girdim abi ya.
yok, sen Diğer tarafı kestiremedim, o ara sen geldin. Tamam, sende bir şey yok.
Yok yok bende bir şey yok.
Tamam eyvallah.
Eyvallah sağ ol abi, kusura bakma tekrardan. Eğer bir şey varsa halledelim abi.
Yok yok yok.
İstiyorsun numaramı vereyim mi?
Sende bir şey yok ya, benim için önemli.
<laughs> Eyvallah abi sağ ol.
Hayırlı akşamlar. Yavaş yavaş yavaş. Lan lan lan.
Evet. İyi misin?
Sadece manetin. Bu fazlalıktı zaten. Fazlalıktı. Allah da. Ulan bir de kamera kayıttaydı ha. Artık yarın izlersin kendini. Hangi? Hangi? Arkada mı? Ne? Arkamda mı? Evet. Kamera
Merhaba dostum.
Merhaba.
Enver iki yüz elli S R değil mi?
Aynen abi.
Ben seni takip ediyorum da bir sesini duyabilir miyiz?
Tabii. Dur abi gel.
Sesi bayağı iyiymiş ya.
Eyvallah.
Plakan da yok. Bu benim için yeterli. Gel sağda bekle gel.
Ya ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Ay amına koyayım, nereden düştük buna ya? Böyle işin ceza puanım da yok zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Abi ya benim ceza puanım da düşük.
Plakan niye yok?
Ya plaka e, e,
Abi yani vallahi
ka kaza yaptıydım da.
Alo.
Nereden düştük bu işe ya? Anasını satayım böyle işin ya.
Bu Metkin ışıklarına bir tane ekip gönderebilir misin? Tamam. Tamam. Bir ehliyetinle ruhsatını alabilir miyim? Egzozun var, plakan da yok.
Ya abi bu seferlik şey sen.
Yok kardeşim, aradım şimdi, emniyet geliyor iki saat.
Vereyim abi. Şu ruhsat. Abi.
Oha! Oha! Ne oluyor? Buz! Yuh!
Abi insanın motorunun olması mükemmel bir şey ya. Yemin ederim en küçüğü olsun, en kötüsü olsun yine bir insanın motoru olsun ya. Bak evde canım sıkıldı. Dedim ne yapsam ne yapsam, senin motorun var. Çık dışarı motorunla gez, dolaş. Tak dedim kameranı da mis gibi. Motor gerçekten özgürlük ya. Herkesin bir motoru olmalı.